Selamlar arkadaşlar, herkese YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır diyerek videoma başlamak istedim. Bugün günlerden 18 Haziran Perşembe. Dolayısıyla İzmir ve Ankara tahminlerimi sunacağım sizlere. Ancak Ankara tahminlerimiz herkese açık olarak değil, yalnızca üyelere özel olarak video şeklinde sunulacaktır. Siz de eğer bu videodan, Ankara tahminlerimden, ikinci altılı tahminimden faydalanmak isterseniz YouTube kanalımıza katılarak katıl butonu sayesinde aşağıda bulunuyor hemen. Abone ol butonunun sağ tarafında bulunuyor. Eğer abone olmadıysanız da abone olun arkadaşlar. Bu tamamen ücretsizdir. Abone ol butonuna tıkladığınız zaman ücretsiz bir şekilde abone olursunuz. Ancak katıl butonuna tıkladığınız zaman ücretli bir şekilde katılmış oluyorsunuz ve gizli videolardan faydalanmış oluyorsunuz. Yani böyle söyleyebilirim sizlere. Herkes izleyemiyor yani. Sadece oraya katılarak izleyebiliyorsunuz bu videoları ve sadece bugünkü Ankara değil, diğer tahminlerimizde izleyebiliyorsunuz. Çifte ve sıradaki bahis önerimiz de oluyor orada. Siz de katılarak diğer videolardan faydalanabilirsiniz yani. Ben bugün sizlere 18 Haziran Perşembe günkü İzmir 2. Altılı tahminini sunacağım. İkinci altılıdan önce sizlere 7'li Plase'den biliyorsunuz artık alışmışsınızdır. Beni geçmişten takip eden arkadaşlarımız bilir. Her videomda 7'li Plase'den başlıyoruz ikinci altılıyı yaparsak. Dolayısıyla 7'li plase ve birinci üçgen için sizlere yine her videomda olduğu gibi bir banko önereceğim. Bu bankomuz bugün 5 numaralı safkan See You Son. Sinan Özen dersindeki safkan ve ilk defa start alacak safkanlar bu yarışta toplam 5 safkan koşacak. 5 numaralı See You Son da Sinan Özen'le ben ilk yarışında galibiyete erişeceğini düşünüyorum. Sinan Özen gerçekten ilk safkanlarla, yani ilk defa yarış hayatına başlayacak olan safkanlarla çok güzel start alabiliyor. Dolayısıyla ben de bugün için Sinan Özen'e bu şansı tanımak istedim. 5 numaralı See You Son yarın için 7'li plase ve birinci üçgen için sizlere önereceğim bankomdur arkadaşlar. 5 numaralı See You Son'u tek atarak geçiyoruz İzmir'de ikinci altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk ayağına geçtiğimiz zaman arkadaşlar toplam 7 safkanla geçeceğiz ilk ayağı. İkinci altılı ganyanın ilk ayağını. Bu 7 safkandan ilk şans vereceğim isim Mehmet Gönültaş idaresindeki safkan 4 numara Rana Ağası. Bu yarış arkadaşlar şartlı bir yarış. Daha önce hiç start almamış safkanlar ilk kez start alacaklar birincilik elde etmek için. Dolayısıyla 3 yaş Araplar buluşmuş burada. 1 metre mesafe çim pistte start alacaklar. 4 numara Rana Ağası benim ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı safkan Deniz Kurdu. Muhammed Mirbilgin dersindeki safkan başarılı apranti ile 3 numaralı Deniz Kurdu da yine benim ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim 5 numaralı safkan Yek Sıra. Mertcan Çelik dersindeki safkan. Yine ben bu safkanın da başarılı koşmasını bekliyorum. 5 numaralı Yek Sıra. Üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü şans vereceğim isim 6 numaralı Yol Gösteren İsmail Soyad dersindeki safkan. İlker Soyad, düzeltiyorum arkadaşlar. İlker Soyad dersindeki 6 numaralı Yol Gösteren de İlker Soyad'la yine başarılı koşmasını beklediğim bir isim. Ekürüs'te sağlam Karaca Ekürüs'üne ait bir safkan. Karaca Ekürüs'te İzmir'den yerlidir arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Dolayısıyla 6 numaralı Yol Gösteren de güzel bir ekürüye sahip. Dolayısıyla benim de 4. şans vereceğim isim oldu. 5. şans vereceğim isim 7 numaralı safkan Akben. Nevzat Avcı dersindeki safkan. Yine bu safkanda Ulaş ekürüsüne ait bir safkan. 7 numaralı Akben de benim 5. şans vereceğim isim oldu. 6. şans vereceğim isim Mustafa Çiçek'le 8 numaralı Belinay Sultan. 7. ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Düzlük Prensesi Ali Alpakü dersindeki safkan 9 numaralı Düzlük Prensesi de benim 7. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. İzmir'de ikinci altılı ilk yanındaydık. Birinci ayakta ikinci altılı ilk yanında toplam şöyle sıralama 7 safkan 4, 3, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde toplam 7 safkanla arkadaşlar geçeceğiz. Geçmeden önce burada parantez açılması gereken bir safkan varsa o da 9 numaralı Düzlük Prenses'tir. Yani 9 numaralı safkan Düzlük Prenses'siz kupon yapmayın derim ben. Açıkçası toplam 7 safkan mutlaka 9 numaralı safkan kuponlarınızda bulunsun. Toplam 7 safkan 4, 3, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde toplam 7 safkanla geçiyoruz İzmir'de İkinci altıganın ikinci ayağına arkadaşlar. İkinci altıganın ikinci ayağındayız. İkinci ayaktaki sıralamamız şu yönde olacak. Toplam 5 safkan. Bu 5 safkandan ilk şans vereceğim isim 12 numaralı Hawaii Storm. Alperen Uluk idaresindeki safkan. Baktığımız zaman arkadaşlar yine bu safkanda 476 günlük bir aradan dönüyor ve yaklaşık 1,5 sene dayanmış artık. Ancak ben bu safkanın bu aradan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Garip olabilir ancak ben böyle düşünüyorum. Safkan Alperen Uluk'la daha önce çok kez start aldı. Dolayısıyla bomboş kilosu 50 kilosuyla 12 numaralı Hawaii Storm yine başarılı koşacaktır. Benim ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim 2 numaralı safkan Çınar Bey. Sinan Özün dersindeki safkan. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı safkan Power by Fire. Barış Kurdu dersindeki safkan. Yine bu safkanda Deniz Kurtel ekürüsüne ait bir safkan ve safkan aradan etkilenmiyor. Dolayısıyla 153 günlük aradan da etkilenmeyeceğini düşünüyorum. 4 numaralı Power by Fire'da Barış Kurdu'yla benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 5 numaralı safkan Hasan Efe. Mertcan Çelik dersindeki safkan. 5. ve son şans vereceğim isim ise 6 numaralı Grey Wolf Gökhan Gökçe dersindeki safkan. Yine benim 5. ve son şans vereceğim isim oldu. 6 numaralı Grey Wolf'ta yine başarılı koşmasını beklediğim bir diğer safkandır. Toplam 5 safkanla ikinci altıgen ikinci ayındaydık. Sıralama şu yönde 12, 2, 4, 5, 6 şeklinde arkadaşlar. Toplam 5 safkanla geçiyoruz İzmir'de ikinci altıganın 3. ayağına. Üçüncü aya geçtiğimiz zaman 3. ayaktaki bankomuzu size söyleyeceğim arkadaşlar. 3. ayakta bankomuz bulunuyor. Şartlı 4 bir yarış 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pistte start alacaklar. Ben burada sizlere günün ilk ve tek bankosunu vereceğim. 1 numaralı Don't Look Back Alaaddin Küründeki dersindeki safkanı sizlere günün en sağlam bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Alaaddin Küründük'le bu safkan daha önce start aldı ve safkan bu gruptan çok çok üstün bir safkan ve form durumunda ben çok beğeniyorum gerçekten safkanın. 91 günlük bir arası bulunuyor.
Safkan daha önce bu kadar uzun süre bir ara vermemişti. Dolayısıyla ben yine de bu safkanın aradan etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Ve sizlere de günün en sağlam bankosu olarak 1 numaralı safkan Don't Look Back'i Alaaddin Küründük'le öneriyorum arkadaşlar. 1 numaralı safkan bankomuzdur. Don't Look Back'i tek atarak geçiyoruz İzmir'de ikinci altılı ganyanın 4. ayağına. Dördüncüye geçtiğimiz zaman arkadaşlar dördüncü ayakta yine şartlı bir yarış. 3 yaşlı atlar 1 metre mesafede çim pistte yarış hayatlarının ilk startını alacaklar. Burada benim toplam sizlere önereceğim 6 safkan bulunuyor. 6 safkandan ilk şans vereceğim isim 1 numaralı safkan Abrakadabra. Alperen Oluk idaresindeki safkan, Ahmet Oluk idaresindeki safkan 1 numaralı Abrakadabra. Yine Ahmet Oluk da ilk defa start alacak safkanlarla güzel bir başarılı biniyor. Dolayısıyla bu safkanda 1 numaralı Abrakadabra benim ilk şans vereceğim isim oldu. İç kulvar tercihiyle de 1 numaralı starttan start alacak. Yani kendi kulvarından start alacak. Bu da kendisine bir avantaj sağlayabilir. 1 numaralı Abrakadabra ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı safkan Kurtarıcı. Atakan Cem Dağdeviren dersindeki safkan. Yine bu safkanda Akın ekürüsüne ait bir safkan ve ilk startında başarılı koşup birincilik elde edebilir. 3 numaralı Kurtarıcı da ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 4 numaralı safkan Oğuz Şah. Çetin Ok idaresindeki safkan. Dördüncü şans vereceğim isim 5 numaralı safkan Tim Baba. Alperen Oluk idaresindeki safkan 5 numaralı Tim Baba'da Ahmet Oluk Ali Alpagut idaresindeki safkan 5 numaralı Tim Baba'da Ali Alpagut da start alıyor. 5 numaralı Tim Baba benim 4. şans vereceğim isim oldu. 5. şans vereceğim isim 6 numaralı Yiğit Oğlum Mehmet Gönültaş idaresindeki safkan. 6. ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Eylül Zamanı Mertcan Çelik idaresindeki safkan oldu. Yine bu safkanda İsmet Çiftçi ekürüsüne ait olan bir safkan ve Mertcan Çelik'le de başarılı koşabilir ilk startında. 9 numaralı Eylül zamanında benim 6. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. İzmir 2. altılı ganyanın 4. ayağına dedik. 4. ayaktaki sıralama şu yönde. Toplam 6 safkan 1, 3, 4, 5, 6, 9 şeklinde. Yine bu koşuda parantez açılması gerekirse bir safkana 9 numaralı Eylül zamanına parantez açabiliriz arkadaşlar. 9 numaralı safkan Eylül zamansız kupon yapmayın derim ben. 9 numaralı safkan mutlaka kuponunuzda bulunsun. Toplam 6 safkan 1, 3, 4, 5, 6, 9 şeklinde geçiyoruz İzmir'de ikinci altılı ganyanın 5. ayağına arkadaşlar. 5. aya geçtiğimiz zaman 5. ayaktaki toplam sıralamamız şu yönde. Toplam 3 safkan. Ben bu 3 safkanın da dışına çıkacağını pek düşünmüyorum açıkçası. 3 safkanın da handikap puanları zaten birbirine çok yakın. Ancak ben yine de burada yani normalde ben 1 numaralı safkan Baydöker'i tek atacaktım. Ancak yanına iki rakip daha buldum. Toplam 3 safkanla 5. ayda geçmiş bulunacağız. Bu 3 safkandan ilk şans vereceğim isim söylediğim gibi 1 numaralı Baydöker. Mustafa Çiçek dersindeki safkan ve tam mesafesine çıkıyor. Beyaz bayrak ani yarış yapabilir, izleyebiliriz. 6 yaşındaki safkan 1 numaralı Baydöker kendini tanıyan jokeyi Mustafa Çiçek'le benim ilk şans vereceğim isim oldu. 2100 metre mesafede kum pistte başarılı koşacaktır. Eğer startla birlikte lider alırsa safkanın önüne kimse geçmez diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Yine 1 numaralı Baydöker ilk şans vereceğim isim dedik. İkinci şans vereceğim isim Mertcan Çelik dersindeki 3 numaralı İpek Kız. Yine bu safkanda uzun mesafeleri seviyor ve İzmir'de daha önce çok kez start aldı ve birinciliğde bulunuyor. Dolayısıyla 3 numaralı İpek Kız 7 yaşındaki safkan Mertcan Çelik'le benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise 4 numaralı Petit Blue. Ekürlerden 4 numaralı Petit Blue Fırat Arslan dersindeki safkan benim 3. ve son şans vereceğim isim oldu. Yine 4 numaralı safkan Petit Blue'da ekürü desteğiyle 5 numaralı White for It ile ekürü start alıyor. Ve bu iki ekürü de uzun mesafede güzel işler başarıyorlar. Ben bu ekürlerin de kazanma ihtimalini görüyorum arkadaşlar. 4 numaralı Petit Blue ekürlerden benim 3. ve son şans vereceğim isim oldu. Toplam 3 safkan yazdık. İzmir 2. Altılı Ganyan'ın 5. ayındaydık. Sıralama şu yönde 1, 3, 4 şeklinde arkadaşlar. Burada eğer kendinize ikinci bir bank olmak isterseniz 1 numaralı safkan Baydöker'den yana şansınızı deneyebilirsiniz derim ben. Toplam 3 safkan 1, 3, 4 şeklinde. Ancak yine tek atmak isteyen arkadaşlarımız 1 numaralı safkan Baydöker'i tek atarak geçebilirler altılı ganyanın kapanış ayağına. Toplam 3 safkanla geçtik altılı ganyanın kapanış ayağına arkadaşlar. Altılı ganyanın kapanışına geçtiğimiz zaman İzmir'de ikinci altılı ganyanın handikap 14 bir yaşta kapanış yapacağız. 4 yaş Araplar 1800 metre mesafede çim pistte koşacaklar. Benim burada kapanışta sizlere önereceğim toplam 2 safkan bulunuyor. 2 safkandan ilk şans vereceğim isim 1 numaralı safkan Uzuncuk Çiçeği. Hüseyin Şimşek idaresindeki safkan ki zaten Hüseyin Şimşek'le daha önce bu safkan çok kez buluştu. 1 numaralı Uzuncuk Çiçeği çim pisti seven bir safkan. Özellikle de İzmir'de başarılı koşular sergiliyor. Dolayısıyla safkanın 7 gün önce, yani bir hafta önce koştuğu yarışta çim pisti ve güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün içinde arkadaşlar formunu sürdürdüyse eğer zaten safkan formunu sürdürüyor. Son startında bunu belli etti. Güzel de bir ahır bakımı geçirmişse 7 günde yine formda olan safkan kazanmaya yakındır. 61 kilosuyla 1 numaralı Uzuncuk Çiçeği benim ilk şans vereceğim isim. İkinci ve son şans vereceğim isim ise yine İzmir'de güzel koşular elde eden 6 numaralı Miss Gölcük. Mustafa Çiçek dersindeki safkan yine bu safkanda hem kum pistte hem çim pistte güzel koşular sergiledi. 4 yaşındaki safkan 6 numaralı Miss Gölcük'te Mustafa Çiçek dersindeki 6 numaralı Miss Gölcük benim ikinci ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. İzmir'de ikinci altılı ganyanın kapanışını bu şekilde yaptık. Toplam 11 koşulu program var. Hem Ankara'da hem İzmir'de. Dolayısıyla bu şekilde çıkardığımız şablon tutarı 88 lira. Dediğim gibi 5. ayaktaki 1 numaralı Baydöker'i tek atarak kuponu 44 liraya kadar düşebilirsiniz. Yani yarı fiyatına düşebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla herkese bol şanslar. Kapanışı bu şekilde yaptık. Toplam 2 safkan 1-6 şekilde kapanışı yaptık. İzmir 2. Altılı Ganyan'ın. Herkese bol şanslar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Gündüzki Ankara tahminimde izlemek isterseniz kanalımıza aşağıdan katıl butonu sayesinde üye olarak o videoda izleyebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.